Benim favori modellerimden biri. Onu çok seviyorum. Bence modellik dünyasının kraliçesi. Ben de Tanu gibi olmak istiyorum babaanne. Tanu gibi olmaya çalışma şirişti. O kötü bir kadın. Ne kadar kötü olduğunu hayal bile edemezsin. Bu dünyaya bir daha onun gibi bir kız gelmemesi için hep Tanrı'ya dua ediyorum. Bir dakika. Aklını mı kaçırdın sen? Ne demeye çalışıyorsun? Tamam tanıdan hoşlanmıyor olabilirsin ama bu onu kötü bir kadın yapmaz. Sen onun sadece güzelliğini görüyorsun. Kalbini görsen ne kadar kötü biri olduğunu hemen görürdün. O zaman beni anlarsın. Belki idolün olarak görebilirsin. Ama bundan böyle kimse evimde Tanu'nun adını geçirmeyecek. Anlaşıldı mı? Babaanne harika. Yani bu evde hiç kimse hakkında konuşamayacağız artık öyle mi? Vay be. Babaanne çantamı alayım. Öyle olsun. Bu kadın sinirlerimi bozuyor ama yeter. Sürekli dırdır etmesinden bıktım. Bana sürekli ne yapıp ne yapmamam gerektiğini söylemesinden bıktım artık. Sürekli vır vır konuşup duruyor. Kafayı yemiş o annem. Bütün kirayı istiyor demek. Bir aylık. Ha, Bir aylık kirayı istiyorsun öyle mi? Bugün ona istediği kirayı ödeyeceğim. Ve ablamla buradan gideceğiz. İstediğim her şeyi yaparım. Benim adıma karar verme hakkı yok onun. Şimdi görecek o. Ona Sana bir aylık hata... kiranı ödeyeceğim. Özgürlüğümü istiyorum. Benim adıma kimse karar veremez kurallarınız umurumda bile değil. Misafirlerinizi köleniz mi görüyorsunuz? Ama üzgünüm bunu yapamam. Şimdi sana borcumu ödeyip bu hapishaneden sonsuza dek kurtulacağım. Ama... Şirişti, şir işte bir dur. Yaptığından memnun musun? İşte. Tamam. Vay be. Şimdi hepsi tamam. Abla. Tamam. ha Karina, bunların burada ne işi var? Aa, Kritika'nın kayınvalidesi geliyor. Akşay'la beraber. Ben de Kritika'nın kendi düğünü için ne kadar alışveriş yaptığını onlara Aa. göstermek istiyorum. Tercihi ne kadar iyi görsünler. Şunlara baksana. Cey buradan aldı. Gerçekten de öyle. Kritika, neredeydin sen? Aa. Akşay birazdan gelir. Anne, ben bahçedeydim. Biraz e, yürüyüş yaptım ne? da. Canım. Bahçeye yürüyüş yapmaya mı çıktın yoksa onun yerine odanda Akşay'la telefonla mı konuşuyordun? Öyle mi? Hı? İşte yalanın ortaya çıktı. <laughs> Aa, anne Hı? biraz yardımınıza ihtiyacım var. Bu akşam ne giyeceğim e, karar veremedim de. Aa, senin bir ara... Canım neden ikimizin senin için aldığı pencere bir takımını giymiyorsun? Hı? Evet yenge harika. Evet. Teşekkür ederim yenge. O Hı? zaman hazırlanayım ben. A canım sence yani neden Neyse, takılardan bahsediyorduk. Şu takılara bir baksana. Bunları görünce şaşkınlıktan küçük dillerini yutacaklar. Tabii ki abla, sonuçta senin seçimlerin her zaman harikadır. O da bu konuda bir uzmana döndü canım. Sonuçta onu eğiten kimdi? Başka ihtimal var hmm. mı? <laughs> Ruchika. merhaba. Merhaba. De... merhaba anne. Nasıl olmuşum? Ruchika. geleneksel bir Hint elbisesi giyemez miydin? Hint elbiseleri çok büyük zarafete sahiptir. Bu biraz tuhaf olmuş. Buraya gel, gel. Bunu bana bırakın. Aa, canım, sen benim sevgili kardeşimin karısısın. Hı -hı. Aslında bu seni benden büyük yapıyor. Hı -hı. Yaş açısından düşündüğümüzde ben senden daha büyüğüm. Evet ve bu yüzden de Kritika'nın düğünüyle ilgili bütün önemli kararları da ben alacağım. Elbette abla bununla ilgili en ufak bir şüphem Var yok işte. ki. işte ben de bu yüzden diyorum ya bundan böyle Rucica'nın gardırobundan ne tarz kıyafetler olacağına karar verecek olan kişi de ben olacağım tamam mı? Tabii ablacığım. Vay be yani bu demek ki gardırobunda pahalı şeyler olacak artık. Evet canım. Ha. Teşekkür ederim seni seviyorum ah. hala. Ben de seni. O zaman ben gidip o elbiseli fotoğraf paylaşayım. Harika görünüyorsun canım. Git ve tadını çıkar hemen. Teşekkür ederim. Görüşürüz anne. Rucica sorun değil canım. Ama böyle de olmadı Aa, ki. Hadi ama. Bak işte ah, geldiler. Tamam. Aa, Merhaba. Selamlar Merhaba. hoş geldiniz. Hoş bulduk. Buyurun. Teşekkür ederiz. Ah, çok teşekkür ah, ederim. Canım. Biz de tam sizden söz ediyorduk. Akşay nerede? Damadım gelmedi mi? Böyle bir şey hiç mümkün mü sizce? Hı? Kızınız onu nasıl büyülediyse sürekli peşinde. Kızınız nereye gidiyorsa o doğruya gidiyor. İşte geldi. Ah sonunda. <laughs> Oğlum dualarını al. Hayır çok yaşa canım. Hayır hayır evladım. Bunu yaparak beni çok yaşlı hissettiriyorsun. Kritikanın annesi olabilirim. Ama kız kardeşin olacak yaşlıyım. Değil mi? Kesinlikle. Hadi gel sarılalım. <laughs> Sen de benim oğlumsun. Buyurun gelin. Lütfen. Çağırayım mı? Kimi? Tabii ki gözlerinde aradığın kişiyi. Aşılın. <laughs> Afedersiniz. Aşılın. Şalınız şey. Ah ah yere değiyor da takılıp ah. düşebilirsiniz. Hemen düzeltebilirim. Lütfen. Tamam. Bu arada adın Prita mı? Babaannemin yeni fizyoterapisti. Evet. Ah, hallettim. Çok teşekkür ederim. Aa Prita, Bu tatlıları Caypur'dan aldım. Henüz kimse tatmadı. Sen de çok tatlı birisin. Bu yüzden bence bunu ilk tadan sen olmalısın. Aa çok teşekkür ederim. Aa evlilik işleri öyle değil mi? Biliyorum. <laughs> İyi şanslar. Çok teşekkür ederim. Aslında karar verileli uzun zaman oldu. Evleniyorum. Ciddi misin? Evet. Seni de düğünüme davet edeceğim. Gelir misin? Tabii ki. Bak. Herkesle arkadaş olmaya çalışıyor. En başta Rişab'ı büyüledi. Ha, şimdi de kritikayla. Yavaş yavaş herkesi oynatmaya başladı. Çok zeki ve tehlikeli bu. Çok yakında bizim hayatımıza da karışacak. Ne yapmak istediğini anlayamıyorum. Çok haklısın babaanne. Bu ailede benim dışında bir kişi onun gerçek niyetini biliyor. O da sensin. Ama işte bilmek yetmiyor. Kendi iyiliğimiz için en kısa sürede bu kızdan kurtulmamız gerekiyor. Ne pahasına olursa olsun gerekeni yapmalıyız. Onun ailemizi büyülediğini bilen sadece ikimiz varız. Onu kısa sürede bu evden atacağız. Başka seçeneğimiz yok. Merak etme. Yarından itibaren planımızı uygulamaya başlayacağız. Kaybeden sen olacaksın. Bekle. Ve gör. Maalesef bu 22 karat bile değil. Çok değeri yok. Yaklaşık 10 gram ağırlığında. Ama erittiğimde 6 gramdan fazla altın çıkmaz. Yüzüğü sizden alabilirim. Ama buna 10 rupiden fazla veremem. Karar sizin. Ücretli misafir olduğunuz için kirayı ödemeniz lazım. Tüm kirasını mı? Odayı bir aylığına verdim size. Ne? Burada ister birkaç gün ister bir ay kalın. Şey son teklifiniz bu mu? 11 bin rupi lazım. 11 bin rupi verebilirdim ama mümkün değil. İyi tamam 10 bin rupi olsun. Benim dükkanıma geldiğiniz için şükredin. Başkaları almazdı. Alsa da bu kadar vermezdi. İhtiyacınız var diye bunu alıyorum. Tek sebebi bu inanın. Teşekkür ederim. Ne demek? Gidip ablamdan biraz para alacağım ve parayı o kadının suratına fırlatacağım. Böyle yaşayamayız. Köle gibi yaşamayacağız. Her şeye uyan bir tane şalım vardı. Ha şimdi dikiş atmam gerekecek. karanın yüzünden oluyor zaten. Nasıl bu kadar kibirli olabiliyor ki? Neden onu düşünüyorsam? Ha, işim var. Onu yapayım. Abla, o kadın bizden tüm ayın kirasını istemişti, değil mi? İşte, bu parayı al ve gidip ona ver. Çünkü hemen şimdi buradan gidiyoruz abla. Yeter artık. Bitti. Artık ona tahammül edemiyorum. Burada kalamam. Her gün yeni bir kural çıkarıyor. Yeter. Onu yapamazsınız, bunu yapamazsınız, şuraya gidemezsiniz. Üzgünüm. Ama yeter, yeter. Beni dinle. Sen bu kadar parayı nereden buldun? Dipak'a bulduğumuz yüzük var ya, evlilik yüzüğü olacaktı. Onu sattım. Bunu nasıl yapabilirsin? Babamızın yüzüğünü mü sattın sen? Bana sormaya akıl edemedin mi işte? Paraya ihtiyacımız vardı. Elimdeki tek şey de o yüzüktü. Ayrıca artık yüzüğe ihtiyacın yok ki. O yüzük Dipak içindi. Artık evlenmiyorsunuz ki. Hem onu da geçtim. Saf altın değilmiş. O yüzden on bin rupi tuttu. Sana inanamıyorum abla. Sıradan bir yüzüğü sattığım için bana tokat attın sen. Sıradan bir yüzük değildi o. Babamdan bana kalan tek hatıraydı o. Hem ayrıca onun saf altından yapılmadığı kim söyledi sana? Biliyorum. Çünkü babam okul masraflarımı ödemek için satmak istemişti. Ama sonra ben burs kazandım. Dipak içinde cil alamak zorunda kalmıştık. Çünkü hiç paramız yoktu bizim. Ama sen gidip babamdan kalan tek hatırayı da sattınsın işte. Bunu yapmadan önce bana bir sormak aklına gelmedi mi? Özür dilerim Git ama ben buradan. Abla lütfen ağlama <laughs> artık lütfen. Ben Ve <laughs> Be ben o yüzüğü geri alacağım. Para nerede? <gülüyor> ben <gülüyor> Parayı verip kuyumcudan yüzüğü geri vermesini isteyeceğim. Hem iyi bir adama benziyordu. Ben yüzüğü alıp geleceğim. Lütfen ağlama abla. Nerede o adam? Burada duruyordu edersiniz bayım. Burada oturan adam. Neyse, az önce buraya gelmiştim. Ona bir yüzük satmıştım. Geri almak istiyorum. Hanımefendi, neden bahsettiğinizi hiç bilmiyor. Bunu sen bilmiyorsan kim bilecek ki? Kime soracağım? Hey, abi, abi şükürler olsun. Az önce buraya sana yüzük satmak için gelmiştim. Hatırladın mı beni? Evet. Çok iyi. Bir dakika. İşte verdiğin on bin rupi. Yüzüğü geri almak istiyorum. Satmaktan vazgeçtim. Bakın hanımefendi, sizinle bir anlaşma yaptık ve bitti. Aldığım şeyleri iade edemem. Geri vermeyecek misin? Ama böyle olmaz ki. Abi lütfen bak senden rica ediyorum. Büyük bir hata yaptım. Yüzük babamın hatırası, satamam. Lütfen geri ver abi. Onu almam lazım. Yüzüğü bir kez sattınız. Hatanız beni ilgilendirmiyor. Hey Prem, bana takı dosyasını getir. Çok rica ediyorum lütfen. Sana yalvarıyorum. Lütfen o yüzüğü bana geri ver. Bak sabrım taşıyor artık. O yüzüğü geri istiyorum. Ayrıca beni kandırdın sen. Yüzüğün hiçbir kusuru yoktu. O saf altında. Evet seni kandırdım. Çünkü sen bir aptalsın. Ve ben aptal müşterileri sürekli kandırırım. Sana bunu teklif ettim. Sen de hiç sorgulamadan miktarını kabul ettin. Hadi git artık. Dükkanın önünü kapatma lütfen. E, yalvarıyorum. Babamdan kalan tek şey o. Sizden sadece babamın yüzüğünü geri istiyorum. Tek istediğim bu. Ablam benim yüzümden yeterince üzüldü zaten. Şu anda evde hüngür hüngür ağlıyordur. Senin için basit bir yüzük ama ablamla benim için babamdan kalan tek hatıra o. Bana bakın. Bu hikayenizi başkasına anlatın lütfen. Yüzüğü size geri vermeyeceğim. Ne isterseniz yapabilirsiniz. Gidin artık. Hey dur bırak. Bırak. bırak, bırak Hayır dedim. sen bırak. Polisi arayın. Hırsızlar. Anne bezelyeleri ayıkladım. Bezelye ile pilav yapalım. Aa, evet kuru üzüm de ekle. Ne güzel olur. <gülüyor> Alo. <gülüyor> ne? <gülüyor> ne oldu Sarla? Dur sen, geliyorum. Söylesene. Rita dinle. Şirinçli'yi tutuklamışlar. Telefon ettiler şimdi. Bir kuyumcuya gitmiş. Sanırım oradan bir şey çalmaya çalışmış. Sonra da onu tutuklamışlar. Ama bu mümkün olamaz. Neden o? Parayı verip kuyumcudan yüzüğü geri vermesini isteyeceğim. Hep iyi bir adama benziyordu. Ben yüzüğü alıp geleceğim. Ah! Ah! Delirmiş bu. Benim yüzümden. Şu olanlara bak. Üzülme kızım. Ben şimdi abiye telefon <laughs> ederim. O ne yapıp edip onu oradan kurtarır. <laughs> evet teyze lütfen ara. Kim bilir sırıştı işte ne haldedir şimdi. Ben gidiyorum. Ben de seninle geleceğim. Hayır hayır lütfen beni kilitlemeyin memur bey. Memur bey. Memur bey. Ben yanlış hiçbir şey yapmadım. Lütfen beni çıkarın. Ben bir şey çalmadım. Yalvarıyorum lütfen. Sessiz ol. Gürültü yapmayı bırak. Yoksa kesinlikle karışmam. Bey lütfen bana inanın. Ben bir şey çalmadım. Babamın yüzüğünü geri alıyordum ben. O kuyumcu, o kuyumcu beni kandırmıştı. Beni kandırdı. Bana dedi ki bu yüzük saf değil. Ama yüzükte kusur yoktu. Saf altındandı yüzük. Bana yüzük kusurlu dedi. Ve bana sadece 10 bin rupi verdi. Oraya da parayı iade etmeye gitmiştim. Yüzüğümü geri istemiştim. Hem isterseniz kuyumcuya da sorun. Ona o kadar yalvardım ki anlatamam. Lütfen beni buradan çıkarın. Neden anlamıyorsunuz? Benim suçum yok. Hiçbir şey çalmadım. Hırsız Sus değilim dedim. ben. Siz kızların oynadığı tüm oyunları bilirim ben. Sana susman gerektiğini söylemiştim değil mi? Yoksa olacak şeylere ben karışmam. Şu an karakoldasın. Kız ya da erkek olman fark etmez. Bir suç işlediysen cezanı çekersin tamam mı? bir suç işlemiş olabilirim ama kuyumcunun beni kandırdığını görmüyorsunuz. Kes. Yoksa dayak yersin, anlıyor musun? Bana bak şanta. Sen ilgilen şunla. Memur Bey, Memur Bey beni dinleyin lütfen. Hey! Sessiz ol. Git otur. Git otur dedim. Ama hanımefendi. Otur. Hey! ilk kez mi tutuklandın? Eğer polisle başın belaya girdiyse çok uzun bir yol seni bekliyor. Başın büyük belada evladım. Beni buradan çıkarın. Affedersiniz. E komser nerede? İçeride. Abi açmıyor. Rita. Ne abi ne de bırak ya, telefonunu açıyor. Ne yapacağız Ab şimdi? <laughs> Affedersiniz. Abla, abla. Abla abla... Abla çok korkuyorum... Beni buradan çıkar lütfen... Burada kalmak istemiyorum... Polisler beni buraya kilitledi abla... Lütfen... Korkacak bir şey yok... Ben buradayım... Seni buradan çıkaracağım... Komiser gelsin... Onunla konuşup seni kurtaracağım Onlara canım. bir tamam şey mı? çalmadığımı söyle... Ben hiçbir ah. şey çalmadım... Sadece yüzüğümü geri almaya gitmiştim... Ama kuyumcu dolandırıcı çıktı... Beni kandırdı abla... Bana oyun oynadı... Beni buraya kilitlediler... Beni tutukladılar... Ah parmaklıkların arkasına kilitlediler abla baksana. Söylemene gerek yok biliyorum canım. Sana tokat atmakla büyük bir hata ettim Sırış. Hayır abla hayır senin bir suçun yok. En doğrusunu yaptın. Ben bunu hak etmiştim. Kendimi akıllı sanıyordum ama aptalmışım. Sabretmeyi öğrenmem lazım abla. Aceleyle bir iş yapmanın kimseye faydası olmuyormuş onu anladım. Şimdi benim yaptığım hata yüzünden sizin de başınız belada abla. Senin hatan ben ablanım daha olgun davranmalıydım Başım belaya girdiği için sana bağırdım Lütfen beni affet ben bir hata ettim Hayır lütfen, lütfen beni affet ne diyeceğimi bilemiyorum Hayır abla saçmalama Eğer soğukkanlılığımı yitirip o yüzüğü satmasaydım böyle olmayacaktı Niye senin gibi değilim abla Niye senin gibi olamıyorum Hayır. Hayır. Senden hiçbir şey öğrenemiyorum Bunu yapamadığım için de kendimden nefret ediyorum abla Sen hiç merak etme Sarla teyze de burada Onun burada tanıdığı birçok kişi var O bir çıkış yolu bulur şimdi a a Affedersiniz lütfen nöbetçi memuru arayabilir misiniz? Ben müfettiş Çavhan Problem nedir? Merhaba efendim ben Sarla Arora Bugün tutukladığınız o kız var ya Şiriş'ti Ablası Pirita ile bizde kalıyorlar Bizde o da kiraladılar Peki tamam neden buradasınız? Ah, memur bey lütfen onu bırakın onun bir suçu yok. Ama bir kuyumcu ondan şikayetçiydi. Ben de hemen harekete geçtim. Ve onu suçüstü yakaladım. Ben hiçbir şey çalmadım. Ses! Benim... Sessiz ol! Memur bey lütfen beni dinleyin. O, o çok iyi bir kızdır memur bey. Bizde kiracı kalıyor. Yanlış hiçbir şey yapmaz o. Lütfen inanın bana. Hanımefendi iyi bir aileden geldiğiniz belli. Kiracı istediniz. Çünkü paraya ihtiyacınız vardı. Ama işte bu kızlara körü körüne güvenmemelisiniz. Ben neler neler gördüm. Bu kızlar her şeyi yapabilir efendim. Ev sahiplerini bırakın para kazanmak için yaptıkları şeyleri anne babalarına bile söylemezler bunlar. Bu dünyanın ne kadar kötü bir yer olduğu hakkında hiçbir fikriniz yok. İyi birisiniz belli. Bu yüzden herkesi iyi sanıyorsunuz kendiniz gibi. Ama bugün bu yanlış anlaşılmayı düzelteceğim. Dün saygın bir mahalleye baskın yaptık. Yasa dışı iş yapan üç kızı tutukladık. Tam üç kız bir düşünün. O kızlar saygın mahallede yaşamanın avantajını kullanıyorlar. Buraya kimlerin geldiğini tahmin bile edemezsiniz. Üstelik ailelerinin bundan haberleri bile olmuyor. Kesin bir hikaye falan uydurmuşlardır öyle değil mi? Kim bilir kuyumcuda ne işi vardı? Kendinize gelin. Sus! Konuşma! Senin gibi kızları iyi bilirim ben. Bazı anne babalar bile işin içinde oluyor. Kızlarını satarak para kazanmanın yollarını arıyorlar. Utanmaz insanlar. Hiçbir ahlaki değerleri yok. Suçüstü yakaladığımızda bile suçlarını inkar ediyorlar. Kuyumcuda ne yaptığını da iyi biliyorum. Ayrıca hepsi aynı. Kuyumcunun dikkatini dağıtıp bir şey çalacaktın değil yeter. mi? Yeter! Bu kızlara karşı bir kelime daha edersen, olacaklara ben karışmam. Hanımefendi, anlamıyorsunuz. Bu kızlar para için her şeyi yapabilir. Damarlarında hangi pis kan var, kim bilir acaba. Kimin kanının dolaştığını bile bilmiyorum. Benim kanım dolaşıyor. Onlar benim kanım. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.